Merhaba arkadaşlar. Çok da bağıramıyorum. Arkamızda uyuyan birisi var. İlk vlog denememize hoş geldiniz. Los Angeles'a gidiyoruz. Saat sabah altı buçuk. Uçağımız saat sekiz sıfır beşte. Ee, gittiğimizde sizi bütün ayrıntılardan haberdar edeceğiz. İhtiyacınız olan tüm bilgilere sahip olacaksınız. Los Angeles'ta neler yapılır? Las Vegas'a nasıl gidilir? Nereden araba kiraladık? Otopark sıkıntısını nasıl çözdük? Hepsini anlatacağız. Sen bir şey de.
Günaydın.
And a few moments later, she decided to make an announcement.
Böyle bir göz olamaz. Ya şu yeşil gözün kibarlığına bak, şu mavi gözün kenafirliğine bak. Allah aşkına korkunç ya. <laughs>
Nasılsın?
Çok uykum var, inanılmaz.
Hala boarding'e bir saat var.
Hayır be, yediyi beş geçe boarding. altı elli üç saat.
I got damn.
Sallıyor.
Sallıyorum.
Who's watching? Tell me who's watching? Who's watching me?
I'm just an average man with an average life. I work from nine to five. Hell, I pay the price. All I want is to be left alone in my average home. But why do I always feel like I'm in...
Şu mor olan terminalin önünden görüyorsunuz rental car shuttle geçiyor. Bunlardan hangisi sizinkiyse onlara atlayıp arabayı kiralayacağınız yere gidiyorsunuz. Mesela gibi. Evet, bindik. Bavullarımızı da koyduk. Şöyle shuttle göstereyim.
Merhaba.
<laughs> Gidiyoruz. Geldik. İşlemleri yaptık. Banka birazcık sıkıntı çıkarttı sağ olsun. Sonra oldu. Sonra, e, bütün her şeyin içinde olduğu bir sigorta yaptırttık. Normalde on sekiz bin küsura geliyordu. Toplam işte bize yirmi üç bin T L'ye falan geldi. Arabada şu.
Günaydın sevgili izleyiciler. üç Haziran iki bin yirmi beş Los Angeles birinci gün sabahından merhabalar. Los Angeles tatilini planlarken biletlerimizi Mart ayında aldık. Daha sonra Haziran'ın ikisinde direkt uçuşla geldik. Fiyatlar e, dolar bazında uygun ama T L bazında maalesef e, çok yüksek. Bunu internetten bulduğumuz web siteleri aracılığıyla tamamladıktan sonra Los Angeles'a iki Haziran öğlen saatlerinde vardık. Araba kiralama ile ilgili durumu yine, yine uçak bileti aldığınız web sitelerinden tamamladık. Burada dikkat edilmesi gereken bir konu, ekstra yapmak istedikleri sigortayı internetten yaptığınızda fiyatlar neredeyse iki katı daha pahalı oluyor. Ama Amerika'ya geldiğinizde buradaki kiralama ofisine varıp orada yaptığınızda yarı fiyatına daha ucuz olacak. Arabayı kiraladıktan sonra verilen seçeneklerden bütçenize uygun olanı tamamlayıp arabanızı kiralayabiliyorsunuz.
Sonunda bizim size tavsiyemiz bu e, full coverage olan sigortayı internette değil Amerika'ya geldiğinizde sigorta şirketinin size önerdiği şekilde yapmanız o zaman çok daha uyguna geliyor. Hem de başınıza herhangi bir, şimdi mesela Las Vegas'a gideceğiz. Ee, hani yolda bir şey olması durumunda, başınıza bir şey gelmesi durumunda çok daha az hasarla kendinizi kurtarırsınız.
E, trafik kurallarına uymak burada çok önemli. Çünkü herhangi bir ceza aldığınızda, e, bu size bütçe olarak çok yüklü maliyetlere sebep olabilir. Bunu önlemek için trafik kurallarını düzgünce uyup yollarda dikkatli olmak gerekiyor. Ben de ilk defa Amerika'da araba kullanma tecrübesi yaşıyorum. Los Angeles'ta kiralık arabanızla dikkat etmeniz gereken diğer bir husus arkadaşlar, park yapmak. Çünkü burada park kuralları oldukça değişik. İstediğiniz yere istediğiniz gibi, e, park edemiyorsunuz. Buna ilgili özel kurallar var ve bu kurallar sokaklardaki tabelalarda, direklerin üstünde yazıyor.
Bayağı da karışık.
Ve çok karışık kuralları var. Saatli kurallar var. İşte parking machine olan, içine daha önce filmlerde gördüğünüz gibi çeyreklik atılan ve şimdi kredi kartıyla ödenen tipte var. Bunlar hep sorun. Evet, burada bir toplu taşıma ağı var ama maalesef Los Angeles çok büyük bir şehir olduğu için bu şehirde öyle ulaşımı toplu taşımayla yapmak sizi, e, belli zamanlarda zora sokabilir ve sürekli Lyft, Uber ve taksi ücreti ödemektense araba kiralamak daha mantıklı oluyor. Burada da karşınıza otopark sorunu çıkıyor. Biz videolarımızda ben özellikle daha teknik konularda bilgi vereceğim. Ve bu otoparkı nerede bulurum, nasıl daha ucuz şekilde, e, yaparım gibi teknikleri size anlatmaya çalışacağım. Ama maalesef tabii ki de burada Ücretsiz otopark diye bir şey çok zor. Yine de koltuk, yani gittik biz burada oturacağız. E, kapattım. Koltuk. Koltuk diyorum.
Koltuk.
Ne dediğim belli değil ya.
Ben de anlamadım. Koltuk diyor.
Arkadaşlar koltuk alacaksanız Los Angeles'ta bakın çok iyi marangoz ustalarının yaptığı.
Evet, koltuk sonrası.
Koltukla ilgili bir şeyimiz yok arkadaşlar. Koltuk almıyorsanız eğer, e, isterseniz bununla ilgili de bilgi verebilirim tabii ama koltuk yok. Şimdi kaldırım kenarlarına park etme konusunda şöyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, park edilecek yerler var ama park ettiğinizde alacağınız herhangi bir ceza ticket'ı sizin zaten otoparka günlerce vereceğiniz paradan çok daha fazlasına mal olacağı için benim tavsiyem yol kenarlarına park etmek yerine otoparklara park etmek ve bununla ilgili size vereceğim diğer bilgileri Shorts videosundan ve YouTube videolarımızın geri kalanlarından tavsiye olarak almanız. Daha
Bu arada ilk doksan dakika genelde büyük otoparklarda ücretsiz oluyor. Sonra kalanlar da bizim bakıp daha uygun bulduğumuz, tespit ettiğimiz otoparklarda üç dolar, beş dolar, en fazla tüm gün yirmi dolar şeklinde. Ee, onları da zaten size bilgilerini vereceğiz tek tek, hangi otoparklar nerede. Bu bana dönmüş.
Sen onu kaybediyorsun aşkım bir şekilde.
Dönmesin bana.
Çok şimdi güzel, bol yağlı, kızartmalı, şekerli, kolesterol e, zengini bir Amerikan kahvaltısına doğru ilerliyoruz.
Bayılırım.
Deniz, Deniz'de buluşalım.
It's easy to deceive, it's easy to tease, but hard to get released. Eyes without a face.
Kahvemiz Deniz'den. Bak şu ben şu şeye de gitmek istiyorum. Chick-fil-A diye bir şey var ya, sosu çok, sosu meşhurmuş.
Hmm.
Ne sipariş verdiniz?
Ben buranın klasik Benny's Breakfast'ından verdim. on dört buçuk dolar. Tabii bunun içine tip ve tax gelecek. Her zaman onu hesaplayarak düşünün bunların fiyatlarını. Ona da e,
Ben elli beş yaş üstü müşterilere özel.
evet, scrambled <laughs> eggs with işte pancake bilmem ne bir şeyler söyledik. O da sekiz dolardı.
Ben çırpılmış yumurta, sosis, bacon ve pankekten oluşan elli beş yaş üstü insanlara özel bir menü söyledim.
Ne saçma bir şey. Ne alaka o ya?
Bilmiyorum, elli beş plus yazıyordu üstünde. Sadece sekiz dolar.
Evet. Çok masayı sallıyorsun.
Dokunmayın masaya.
Saat sabah sekizmiş bu arada. Ben altıda zorladım. Tayfun saat üç gibi falan bir uyanmaya çalıştı. Orada aramızda şöyle bir diyalog geçti. Lütfen üçte kalkmaya çalışma. Ben de bir beşte kalkmaya çalıştım. Ama altıya tamamladık yani günün sonunda. İyi bence.
Belki de üçte uyanabilirim.
Yapıyor öyle şeyler. Şuraya araya şey koymak istiyorum edit'e. Michael Myers'ın öldürüldükten sonraki kalkışı, yani öldürüldüğü zannedildiğinden sonraki kalkışı, Tayfun'un genel uyanış şekli.
Seyahat planlarımızda arkadaşlar bugün Hollywood bölgesinde, Hollywood Boulevard'da olmayı planlıyoruz.
Evet. Walk of Fame'e falan gideceğiz. Ondan sonra Los Angeles Art Museum'a gideceğiz.
E, Airbnb'den evimizi kiraladığımız yer, Airbnb demek reklama giriyor mu ya? Giriyor herhalde.
Ya muhtemelen giriyordur. Onlar da dert şimdi. Neyse işte orayı yükleyeceğiz artık.
So I'm gonna start you with that, and your eggs is coming up and bacon and sausage.
Thank you.
Thank you.
We'll get you some more coffee.
Thank you.
Oh yeah, oh yeah. Şey, görünüyor mu tam bilmiyorum da şöyle göstereceğim. Ben buna bayılırım. Ve başlıyorum. Evet, ne diyordun? Buyurun elle.
Yok efendim akça ağaç şurubuymuş.
Hı.
Bilmem ne krema. Bakın dünyada hiçbir şey tahin pekmezin yerini tutamaz.
Ay sen zaten tahinle neredeyse artık kendini mumyalayacaksın.
Ben tahin pekmez bayılıyorum.
Tahinle tahnit.
Bir şey bir tahin pekmez olmuyor.
Ya ben de severim. Bence de çok güzel. Yani tahin bence özellikle çok çok güzel bir şey. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel yedin.
Evet, gayet güzeldi. Amerika bacon'dır. Amerika sosistir.
<laughs> Allah.
<laughs> Amerika pizzadır.
Hayır, öyle ondan değil.
Amerika barbeküdür.
Ben çok seviyorum bu kahvaltıyı.
Evet, ben de seviyorum.
Ben bu bu tip kahvaltıya bayılıyorum. Anlıyor musun?
Türk kahvaltısına da bayılıyorum.
Ona da bayılıyorum.
Sen bir kahvaltı fanısın.
Oo. Evet öyle, öyle. Ama ben buraya ben buraya gelirim.
Evet, buraya gelin.
Ben Los Angeles'a geldiğim zaman mutlaka gelirim buraya.
Bir de tertemiz.
Tertemiz, puanını da hak ediyor.
I could capture all the love the great romantics had, sing you a song that ain't half bad, but that ain't enough, that ain't enough for you. And I could run across the world to bring you the sun, look in your eyes one on one, but that ain't enough, that ain't enough for you. And I could carry the weight of your sad times there and give you the strength.
Şans eseri mi denk geldi?
Şans eseri direkt önüne çıktım.
Sinema bitmiş.
I could preach about love that one shouldn't forsake, work on my style of give and take, but that ain't enough, that ain't enough for you, ain't enough for you.
Chinese Theater'ı Balerina filmi için şu an düzenliyorlar. Herhalde premier gösterim burada olacak. altı Haziran'daymış. Ünlüleri görmek isteyenler buraya gelebilir.
Gonna stay just a little closer to you, dear. I could pour you a drink like I pour out my heart. Smile when I'm sad and act dumb when I'm smart. But that ain't enough, that ain't enough for you. Say it ain't enough, nothing's enough for you.
Yani buradaki Spider-Man kıyafetleri de tam bir rezalet.
Kıyafetler rezalet değil bence. İçindekiler <laughs> Spider-Man fiziğine sahip.
Bak bak gelişe bak gelişe bak gelişe. Bak geliyor. O kadar kötü ki.
O tak, takla atarken fail olan Spider-Man'ler var ya, onlardan olmasın.
Biraz.
That ain't enough for you. And I could carry the weight of your sad times there and give you the strength to face your fears. I know I'll never be afraid to say Here by your side, and I'm gonna stay. I could preach about love.
Böyle ismini yazıyorlar yere bak. Sen de para karşılığı ismini Walk of Fame'e yazdırıp
Yani ve hiç gerek de yok. Üstüme bastırmak istemiyorum. Bir şey yapıyorum ama ancak çektim.
favori filmin.
Aman tanrım.
Evet.
Aman tanrım dedim.
Selamlar. Eşim ölüm müzesine gezmeye girdi. Ben girmedim. Gerek duymadım girmeye. Bakalım içeride neler var. Los Angeles Museum of Death. İçeride ölümle ilgili, ölülerle ilgili materyallerin olduğu değişik bir müze. Giriş ücreti yirmi dolar. E, kapısındaki uyarıda bu tip şeylerden çekinenlerin girmemesi gerektiği. Çünkü içeride rahatsız edici materyaller olduğu yazıyor. Şu an eşim içeride. Çıktığında bize içeriğiyle ilgili değişik neler varsa gerekli bilgileri anlatacak. Heyecanla bekliyoruz.
Ya ben kendimi nasıl bir şeyin içine soktum?
Ölüm müzesinin etkisinden çıkamamışsın
Yok, zor çıkarım gibi.
gibi.
Hayatım boyunca o gözümün önünden gitmeyecek şeyler var.
Kötü. Ama eğlenceli.
Ben de.
Güzel.
Pişman değilim, yine olsa yine yaparım.
Bir daha gelince yaparsın. Her şey mi?
Her şey.
Plaklar, kasetler, C D'ler.
Evet, ne ararsan var. Her türlü koleksiyoncunun ihtiyacına hitap edecek her şey mevcut.
Evet. Bin, bin dolara da plak var, bir dolara da plak var.
Var, evet.
Şimdi bir dolarlık plaklara doğru ilerliyorum.
Ayağım acıyor.
Buyurun bir dolarlık plaklar. Al. Best of Lennon and McCartney. Bir dolar.
Bu sanki normal plağa göre bunların boyutları küçük bence bu arada.
Ben o, o kadar derin bilgiye sahip değilim.
Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down, right all your feet. Take you home with me. Would you in my house?
Bilmeden soundtrack bölümünü buldum. Aa.
Arkamdan yaklaştın, seni başka biri zannettim. Aklım çıktı. Korktum bir anda şuradan biri gelince. Filmin soundtrack'i mi?
Bu en sevdiğim yüz filmden bir tanesi. Soundtrack'i.